Merhaba arkadaşlar, TrendKolik kanalından ben Miran. Bugün sizlere internette yüz elli T L'ye varan para nasıl kazanılır onu anlatacağım arkadaşlar. Şu anda sitenin ana sayfasındayız. Ben size ana sayfasını göstermek amacıyla açık bıraktım. Ben şimdi giriş yapacağım. Şimdilik bay bay. Evet arkadaşlar, hesabıma giriş yaptım. Şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi yetmiş lira bir bakiyem var. Bu hesaptan bayağı bir, e, çekim yaptım yani. üç yüz lira falan oldu ve çektik, altmış dokuz lira kaldı ve bu çok kısa bir sürede gerçekleştirdi. E, zaten pamuklarım falan var. Onlarla kazandığım parayı. Şimdi bu sistemin amacı nedir onu anlatacağım arkadaşlar. Bu sistem tamamen sanal, e, para kazanma olarak ol-, geçiyor arkadaşlar. Şimdi oyuna ilk başladığınızda size bin beş yüz akçe veriyor mesela. Bakın bin beş yüz akçe veriyor. Siz bu bin beş yüz akçe ile iki tane pamuk alıyorsunuz ve bunlar yumurtluyor. Bunlar yumurtladığı zaman siz para kazanıyorsunuz ve bu T L bakiyeye ekleniyor ve siz de bu parayı çekiyorsunuz. Şimdi sizlere asıl konuyu söyleyeceğim. Ben neden bu videoyu çekiyorum? Ben sizlere aşağıda verdiğim linkten girerseniz tam tamına elli bin akçe ile oyuna başlayacaksınız ve istediğiniz tavuğu alabilirsiniz. Mesela pazara gelin. Size verdiğim, e, linkten girince bu kadar tavuk geliyor arkadaşlar. Hemen girelim sayfaya. Evet arkadaşlar, internet erişiminden dolayı bir sıkıntı oldu ve geldim. Arkadaşlar ben size verdiğim elli bin T L ile şu en yüksek olan çilli, e, tavuğunu alacaksınız ve saatte dört bin beş yüz yumurta, e, yumurtluyor ve bu gerçekten bayağı iyi bir kazanç. yirmi beş bin, siz bundan iki tane alacaksınız ve saatte dokuz bin tane, e, tavuğunuz yani yumurtanız olacak ve bunu nasıl satacaksınız? Buradan gelip ben robot değilime basacaksınız. Ve sonra arkadaşlar bunu sattığınızda bunları kazanacaksınız. Ee, basıyoruz. Şu anda benim bin, on iki bin tane, e, yumurtam var. Bastım ve benim bakiyeme para eklendi. Ve bu gerçekten basit bir işlem. Çok basit bir şekilde para kazanıyorsunuz. Burada da var. Görüyorsunuz. Tebrikler, tüm yumurtanızı sattınız. Onun dışında depo sistemi var. Bu depo dolduğunda yumurtlamıyorlar artık. Bu depodan satın alıyorsunuz ve, e, şey olabiliyor. Daha fazla, e, yumurta yapabiliyorsunuz. Şu anda maksimum depo limitine ulaşmışız. O yüzden yapamıyoruz. yüz bin maksimum. Şu anda burada, e, envanter var. Level sistemi. Her level atladığınızda, e, size yumurta veriyor. Şu anda ben, e, topladım. Olduğunda siz buraya tıklayıp hemen çekeceksiniz. Onun dışında oyun sistemi var. Oyun sistemiyle para kazanıyorsunuz. Taş, kağıt, makas falan. Girelim.
Görüyorsunuz, buradan yazıp taş kağıt makası seçiyorsunuz ve bu şekilde oynayabiliyorsunuz. Gerçekten güzel bir sistem. Buradan da T L bakiyenizi akçe olarak çevirip e, tavuk alabiliyorsunuz. Mesela kırk üç bin dört yüz otuz dört e, şey akçe alacağız biz bunları çevirirsek. Onun dışında arkadaşlar e, telefonunuzu kaydettiğiniz takdirde istediğiniz gibi te-, hesabınızı geri alabiliyorsunuz. E, unutursanız şifrenizi. E, site hakkında başka ne diyebiliriz? Satın alma sistemi var. Akçe satın alıyoruz böyle. Mesela bir ödeme puanı tavuğu var. E, hesabımızda ben bir tane almışız. Onun dışında başka bir şey yok. Sitede zaten burada tıkla kazana girip kendinize ödeme puanı kazanabilirsiniz bundan. Mesela tıkladım. Bu linke girip bana para kazandırıyor. Gerçekten sistemin her şeyi para kazandırmaya yönelik. Mesela ben sizin için bir tane, e, şey alayım. Tavuk gösterme amaçlı. Mesela bundan satın ala basıyoruz arkadaşlar. Bir adet pamuk aldınız. Bu pamuk artık yani mesela pa-, tam, pamuk bir tane doksan. Saatte doksan tane üretiyor. Yani artık ben doksan tane fazla kazanmış oldum. Benim de saatlik üretimim otuz bin dokuz yüz altmış yumurta. Ee, yeni düzenlemeler var zaten sistemde. Anlık olarak duyurular ekleniyor. Referans sistemi var. Daha fazla para kazanabilmeniz için. Birileri sizin adınıza üye olursa para kazanıyorsunuz. Ee, onun dışında kutu kır parayla tabii kümes de sizin sahip olduğunuz tavukları gösterir. Görüyorsunuz kırk altı tane kızarık, iki tane benekli falan filan, bir tane taraftar tavuğum var. Onun dışında sistemde, e, anlatabilecek çok bir şey yok. Forumları var. Bu foruma girerek, e, sorularınızı sorabiliyorsunuz. Bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Yeah.